Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale'in yepyeni bir challenge videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde Enzel'le birlikte bir ekrana en fazla ne kadar buz büyücüsü koyabiliriz onun testini yapacağız. Şu anda yanımda Enzel var. Merhaba Enzel.
Merhaba abi. Merhaba abi.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık ya?
Bir ekrana en fazla ne kadar buz büyücüsü koyabileceğiz bunu deneyeceğiz. Şu anda zaten ekranda izleyicilere senin desteni gösteriyorum.
Vay.
Enzel'in destesi mezar taşı, toplayıcı, dev, ayna, kraliyet devi, iskelet, çarpma ve buz büyücüsü. Enzel'in destesi bu şekilde. Benim destem de tam bunun zıttı olaraktan şöyle bir destem var. Ekranda gördüğünüz gibi. Enzel'le birlikte bir ekrana en fazla ne kadar buz büyücüsü koyacağız? Bugün bunun testini yapacağız. Biz maksimum 25 diyoruz. Minimum da 20 diyoruz. Bakalım bizim savaş nasıl gerçekleşecek? Startı vermeden önce ekranın sağ üst tarafında bulunan i harfine tıklayarak Lord Enzel Bombiş Clash Royale kanalına ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra hemen savaşlara geçiş yapalım istiyorsan Enzel.
Yapalım abi. Ben şimdi dostluk savaşı isteği atacağım. Anında kabul edersin umarım.
Tamam, şu an hazır halde bekliyorum.
Atıyorum abi yavaştan.
Tamam. Hoppala, kabul ettim ben onu.
Attım abi. Çok güzel.
Sen sana göre sağ taraftaki, ben de bana göre sağ taraftaki kuleleri alalım.
Tamam abi, ben bir kraliyet devi yollayayım sana.
Tamam. Bir buz büyücüsü gönderdim. Bu bölümde inanıyorum arkadaşlar 30 tane. Hadi biz maksimum seviyede tutalım işleri. 30 tane buz büyücüsü koyacağız bir ekrana.
İnşallah abi. Yaparız ya. İmkansız değil.
Evet, sen sağ taraftan kraliyet devini yavaş yavaş indirmeye başlayayım ben. Alamadım mı?
Alamadı abi.
Çarpma yeter mi oraya abi o?
Evet. İki tane çarpma. Dur bakayım çarpma kaç hasar veriyormuş.
Tamam. Ben sağ tarafa aldım.
Yeter yeter.
O oradaki buz büyücüsü geliyor şu anda.
İki tane çarpma.
Onu da indirebilirsin.
Gerek yok ona ya. Alayım ya da. Abi şimdi ben senin soldaki kuleni alıyorum. Dev atacağım oraya. Ona göre bir şeyler at ona.
Tamam, ben de o zaman diğer kuleyi alacağım. Çarpma geldiği zaman da çarpmayla atarsın abi.
Tamam abi.
Şöyle gelişi güzel şu anda sol tarafa alabilmek amaçlı bırakıyorum. Bir tane daha çarpma attığın zaman yeter herhalde.
Toplayıcıları... Ha. Toplayıcıları dizelim mi abi?
Toplayıcıları dizmeye yavaştan başlayalım. Ben şu devi durdurayım. Sen toplayıcıları diz abi. Ben de şu sol taraftaki kuleyi almaya çalışayım.
Tamam.
Şöyle şunu bırakacağım. <clears throat> Goblin gelsin. Buz büyücüsü gelsin. Öfke tamam. Sol taraftaki alacağım şimdik.
Abi sen benim kuleyi alsana.
Tamam, sol taraftaki kuleyi galiba aldık abi. Kuleler okey.
Aldın abi.
Şimdilik toplayıcıları dizmeye başlıyoruz arkadaşlar. 10 taneye yakın bir toplayıcı dizeceğiz. Ondan sonra büyücüleri sahaya bırakmaya başlayacağız.
Evet abi.
Şurada bir hata mı yaptık bir ufak sanki? Yok, kendi alanımdan bahsediyorum.
Yok yok abi ya. Durdurdum onu.
Aynayı yanlış kullandım gibi geldi bana da.
Ha. Aynaya dikkat et abi ya.
Ayna çok önemli abi.
Onu iksir toplayıcılar. Evet.
30 tane buz büyücüsü bekliyoruz. Gelecek bu bölümde, inanıyorum buna.
Güzel dizdik ya iksir toplayıcılarını.
Aynen öyle abi. Deli gibi şu an iksir toplayıcısı diziyoruz. Kaç tane var? 2, 4, 6 tane bende iksir toplayıcısı var. Şu an 7.'yi koydum. Ayna ile birlikte 8.'yi koyuyorum.
Ben de 7.'yi koydum. 8.'yi de koyayım.
Bir tane öfke attım.
Abi iskeletlerime dikkat et.
Onları ben bir tane çarpma atayım.
Abi biz yavaştan başlayalım bence.
Aynen öyle. Başlamaya startı verelim. Sen en geriden devi bırak istiyorsan.
Nereden saldıracağım?
Sağ, sana göre sağ taraftan.
Normalde bir ben salayım.
Tüh. Aynayı yine yanlış kullandım bak.
Bir şey olmaz abi ya, yaparız.
Evet, buz büyücülerini şu anda bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4.
Ya süper abi ya. Bir sürü buz büyücüsü olacak burada. Oo, büyücüleri durdurayım ben hemen.
Evet, toplayıcı koymam lazım şu anda.
Dondurma atıyorum ki şeylerin yavaşlasın, büyücülerin yavaşlasın diye.
Aynen, çok mantıklı bir hareket abi.
Abi şimdiden bayağı bir oldu ya.
Şu senin iskeletlerle <laughs> uğraşıyorum ben. Sağ taraftan mezar taşından çıkan iskeletler var ya.
Evet.
Fırıldak Necmi onlar ya.
Çok fenalar abi. Bildiğin gibi değil. Oo abi bayağı bir oldu ya. Süper.
Bir tane hemen biraz ileri de bırak istiyorsan. Çünkü onlara yetişemiyor. Veyahut da buz büyüsü at.
Abi artık durduramıyorum.
Kaç tane oldu abi?
Abi bence sen isim. He, bayağı bir oldu ya. Sonra sayarız videodan sonra. <laughs> Durmuyorlar ki.
Orduyu arattık resmen.
Oo abi öldüm ben. He?
Orduyu arattık diyorum buz büyücüsünden.
Süper bir ordu, öyle böyle değil.
Evet.
Oo. Bayağı bir büyücü var abi orada.
Mini ordu diyebiliriz buna. Hemen şu an sayabiliyor muyum bunları?
Çok fazla var. He?
Sayamıyorum. Önüne şu anda bir şeyler geçti. Çok güzel bir savaş çıkarttık abi.
Bayağı güzeldi abi. Biz onu sayarız ya videodayken.
Tamam.
Ne yapalım ya da şimdi sayalım mı?
Tekrarını yapalım mı istiyorsan?
Pekkalısını yapalım ya da Pekkalısını ben sonra yapayım. Kendi kanalımda yapayım.
Tamam olur. Senin kanalın içinde bakalım maksimum kaç tane Pekka koyabileceğiz. Lord Enzel Clash Royale kanalına da Pekka'lısını yapacağız bu challenge'in. Şu an buz büyücüsünü yaptık. Ne yapalım abi? Şu anda. Ne diyorsun?
Abi bence biz bir kez daha yapalım bundan.
Tamam bir kez daha o zaman yapalım. Bakalım kaç tane olacak. Çünkü çok eğlenceli şu challenge videoları ya. İstek bekliyorum ben senden şu anda.
Yolladım abi. Yolladım abi.
Hoppala kabul ettim ben. <clears throat> Gene aynı sistem. Gene sen sağdakini ben de sağdakini alayım.
Tamam.
Kraliyet devi de hani öyle böyle vurmuyor ama ha.
Güçlendirdiler abi kraliyet devini. Uzaktan filan atıyor artık. Çok kullanamıyor diye güçlendirdiler. Ha, sen benim kuleyi aldın, ben seninkini alamadım.
Oo kötü geliyor abi. Sol tarafı kapat.
Oo abi. <laughs> Benim devi durdursan abi, kraliyet devini.
Tamam onu ben durdurayım. Soldaki taş kulesini de şu anda alacağım.
Sağ abi.
Tabii ki alabilirsek. Evet.
Alamadın abi ya. Goblin bırakman lazım.
Hımm. Makasla diye bu buz büyüsü atıyor. Duyuyorsun değil mi abi? Çok eğlenceli atıyor ya. Yeni ses efektleri çok güzel olmuş.
Evet abi.
Bak gittik iskeletleri nereye bıraktık keko gibi. Ha yok, onu ben bırakmamışım ya. Ha ben bırakmışım. Sen tamam. Şimdi sağ taraf kendine göre sol tarafına şeyleri koyabilirsin. Toplayıcıları.
Toplayıcıları. Evet. Sen benim kuleyi al abi, unutma.
Şu an ona hücum ediyorum ben.
Öfke büyüsü at. Öfke at abi, öfke.
Dolmadı, dolsun. Ha zaten aldı. Bakayım. Evet aldı. Tamam, toplayıcıları ben de şu anda dizmeye başladım abi. Bir tane çarpma veyahut da ok at, bir şey at abi oraya varsa elinde.
Gelecek abi birazdan çarpma. Aa gelmişti, boş harcadım ben onu.
Zaten iskeletler geliyor şu anda. Bir iki tane vururlar büyük bir ihtimal.
Vuramazlar abi, çok şeyler onlar. Yavaşlar.
Ha tamam.
Aldım aldım. Abi sen de şeyleri, toplayıcılarını.
Şu an dizmeye başladım abi. Hani bıraksalar var ya şu challenge videolarını sabaha kadar yaparım ha. O kadar eğlenceli oluyor şu challenge videoları.
Çekeriz abi daha.
Devleri çekelim. En fazla kaç tane dev koyabiliriz? Veyahut da mini pekkaları koy. Onlar çok hızlı hareket ediyorlar ama ya.
Normal pek okuyalım normalinden. Bu bence önceki savaşa göre daha güzel olacak.
Büyük bir ihtimal abi. Çünkü toplayıcıları iyi bir şekilde diziyoruz şu anda.
Aa, aynayı yanlış kullandım.
Toplayıcı
Abi sen yavaştan sal büyücülerini.
Tamam.
İskeletlerime dikkat et abi. Ben sana bir tane dev yollayayım taburdan.
Tüh, gene aynayı yanlış kullandım bak bir tane.
Ben de kullanıyorum abi yanlış. Oo, büyücüleri durdurayım. Büyücüler geliyor. Şöyle bir dondurma atayım onlara. Abi büyücüler durmuyor. Çok fenalar.
Çok fazlalaştılar gene şu anda. İki tane daha geliyor şu anda.
Oh.
Aa, bir tane sağ taraftan geliyor ya. O Keko niye o taraftan geldi ki abi? Onu kim gönderdi? Başkası mı gönderdi <laughs> acaba ya?
Etraftan dolanmıştır abi, arkadan bıraktıysan.
Bak gene gittim, gene şeyi yanlış kullandım.
Ben durduramıyorum abi, çok fena bunlar ya. Bırak abi sen bırak, bir sürü bırak. Durmuyor.
Sağlı sollu daldılar bu sefer.
<laughs>
Hepsi de mavi kafa. <laughs> Çok güzel bir video oldu gene abi bu da.
Saçları çok güzel ya.
Sayalım mı, ne yapalım? Videodan sonra mı sayalım, videoda mı sayalım?
Sayalım abi şimdi. Sayalım abi şimdi.
Şöyle yapalım.
Ben ilk savaşı sayayım hemen.
Ben de ikinciyi sayayım o zaman. Yani son yaptığımız savaşı sayayım. Tam tersi mi oluyor o zaman acaba?
Sen son savaşı yapacaksın, ben de ilk savaşı sayacağım.
Tamam. Ben ilk savaşı saydım.
Ters bir şey yok.
Bir tık hızlandıracağım. Sağdaki kuleyi aldım. Soldaki kuleye şu an devam ediyorum. Evet, şu andan itibaren benim görüntümde toplayıcıları koymaya başladık.
Benim görüntümde abi büyücüleri sen koydun, bir 6 tane ne büyücü oldu şu an.
Sürüsüne bereket abi, bunlar ne böyle?
Belediye dağıtıyor galiba bu kadar <laughs> fazla olduğuna göre. 1 2
Ha, sayabiliyorum şu an galiba.
1 2 3 4 5 6
1, 2, 3.
7
Abi süper süper. 17 tane bırakmışız abi.
8 9. Hedefimiz 30'da abi.
17 bence yeterli. Güzel.
17'de bende var, 30 işte. <laughs> Türk mantığı.
He.
<laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane şu anda. Halen devam ediyorum. 13 15 tane de bende var Enzel.
Süper. İlk savaşımız daha iyiymiş o zaman.
Aynen öyle. Tamam, bu videoyu burada bitirelim mi abi?
Bitirelim abi, süper yaptık ya.
Tamam. Süper bir challenge videosuyla daha karşınızdaydık. Bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Enzel'in kanalına ulaşabilmek için ekranın sağ üst tarafında bulunan i harfine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bunu da unutmayın dedikten sonra gene alt tarafta kaçıranlar için açıklamalar bölümünde Enzel'in kanalına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.